Merhaba değerli dostlarım. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha hoş geldiniz. Bugün böyle bir cihaz geldi karşımıza. Biz bu cihazın klavyesini değiştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi klavyesi darmadağın, tamir olmayacak şekilde bütün tuşlarında sorun var. Bataryası değişecek, format atılacak, bakım yapılacak. Lakin bilgisayarımızın markası hiçbir yerinde yazmıyor. i3 serisi bir bilgisayarmış, Intel Core i3. Hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın, üstünde markası yok. Altında şurada bir barkod olması lazım. Yani burada bir etiket olması lazım. Biz o etikette marka ve modelini genelde bu tarz cihazların bakar. Ona göre parçalarını araştırırız. Artık Lenovo mu, HP mi, başka bir cihaz mı bilmiyorum, inanın. Dolayısıyla şimdi biz burada yapmamız gereken, böyle durumlarda arkadaşlar yapacağımız olay şu. Hem çekim yapıyorum hem size olayı anlatmaya çalışıyorum. O yüzden biraz kamera hareket ediyor. Kusuruma bakmayın. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir durum olduğunda klavyemizi sökmemiz lazım. Klavyenin altında, klavyede nasıl sökülür onu da göstereyim. Bakın burada şöyle bir spatula alıyorsunuz. Bakın şurada klipsleri var. Attıracağız bunları böyle tek tek. Evet. Bunları attırıyoruz. Şu anda tek elimle yaptığım için biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Evet. Şunları attıracağız. Evet, bu şekilde klavyeyi sökmüş olduk. Şimdi klavyemizin altında bir klips kablosu var. Ona dikkat edeceğiz. Evet. Klips kablosunu da şu şekilde çıkartacağız. Şimdi cihazımızın klavyesinin arkadaşlar şuradaki yazan, bakın model yazıyor ya, MP 08G66TQ tire bilmem ne vesaire yazan yeri Google'dan taratarak isterseniz kendiniz sipariş verebilirsiniz. İsterseniz bu klavyenin aynısını alıp bir bilgisayarcı arkadaştan elinde varsa aynısını alıp gelip buraya klips kablosunu takarak yerine oturturarak işleminizi yapabilirsiniz. Bu işlem bu kadar basit. İşte dediğim gibi <clears throat> cihazımızın marka ve modeli belirsiz olduğundan dolayı bir de bilgisayar çalışmıyor şu anda. Çalışsaydı sistemden bakardık ne olduğuna dair. Şimdi burada da Arkadaşlar, bataryası var. Bataryasını sökeceğiz. Bataryasının da burada modeli var arkadaşlar. Yazı çok küçük olduğu için şu anda, evet. A32-H36 lityum batarya. Bu modeli bulduğumuzda bunun da yenisini bu şekilde arkadaşlar ne yapacağız? Alacağız ve işlemi sonlandıracağız. Sonra işte bilgisayarın içini açıp bakımını yapacağız. Formatını atacağız. Ve arkadaşımıza teslim edeceğiz. Şu anda bilgisayar açılmadığından dolayı içerisinde sisteme girip sistemden bakabilirdim. Cihazın anakartının marka modeline, cihazın modeline vesairesine. Ama dediğim gibi çalışmadığı için girip bakamadım. Bu videoyu da eğer sizlerin de başına böyle bir olay gelmişse sizler de arkadaşlar bu şekilde cihazları sökerek klavyemizin ve bataryamızın modellerini yazarak arkadaşlar isterseniz internetten kendiniz sipariş verir, evde değiştirirsiniz. İsterseniz de bataryayı ve klavyeyi alıp bir bilgisayarcı arkadaştan temin edip gelip evde kendiniz de takabilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın, dostça kalın diyorum. Allah'a ısmarladık.